Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım ILGIN.
Benim adım Defne.
Bugün sizlerle birlikte domates challenge yapacağız. Sulardan domatesleri ağzımıza alacağız. Kasemizin içine koyacağız. Hazırsanız şimdiden başlayabiliriz. Hadi o zaman başlayalım. Al, al. <laughs> Yaptım arkadaşlar. Gıcık. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinciyi de yapıyorum. Defne de aldı arkadaşlar. <laughs> Suyu yutacaktı. Oh. Bir tane daha aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen bir tane daha yapıyorum.
Ne tutarım? Üç tane var benim.
Benim, ben daha üçüncüyü alıyorum. Evet arkadaşlar, üçüncüyü de aldım. Şimdi dördüncüyü almak istiyorum.
Dört. Beş.
Ben de beş.
Anne. Altı.
Benim dört tane kaldı arkadaşlar. Dört tane daha yapacağım. Ama arkadaşlar şu an üstümüz başımız sırılsıklam oldu. Oo da ne? Ne yapacağım? Bir tane kaldı. Son. Defne'nin iki, benim bir.
Berabere.
Evet, o zaman baştan yapalım mı? O zaman baştan yapıyoruz.
Hayır, baştan yapmıyoruz. Berabere. Arkadaşlara selam verin.
Ya baştan yapalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, berabere kaldık. Bugünkü challenge'ımızı bitiriyoruz. Diğer challenge'da görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.